Sürükle ve bırak yöntemle raporlar ve dashboardlar tasarlayın. Next four Biz'in uçtan uca dijitalleştirilmiş süreç yönetimi sayesinde daha önce analizlerde atlanan, kişisel bilgisayarlardaki, e-posta kutularındaki, elektronik tablolardaki ve belgelerdeki kayıp veriler artık raporlara dahil ediliyor. K P I'ları tanımlayabilir, ölçebilir, raporlayabilir, analiz edebilir, optimize edebilir ve sürekli iyileştirebilir. Her bir iş süreci ile ilgili problemleri kategorize edebilir ve raporlayabilir. Gecikmelerin kök nedenlerini tespit edebilirsiniz. Kullanıcıların, departmanların, tedarikçilerin ve diğer paydaşların performanslarını tüm boyutlarıyla ölçün. Karar vermeyi kolaylaştıracak özelleştirilmiş kontrol panelleri oluşturun. Şeffaf süreçleri adım adım izleyin ve denetleyin. Drill down analizlerle operasyonları yönetin. Raporları elektronik tablolar olarak dışa aktarın veya Next four biz B P M'i bir raporlama aracıyla entegre edin. Next four biz B P M'i hemen keşfedin.